Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinde başrol oyuncusu ve partner olan Gökhan Alkan ve Yagmur Tanrisevsin arasındaki arkadaşlık kısa bir süre içerisinde aşka dönüşmüştü. İlişkilerini en başından beri gizemleyen ve mutlulukları sık sık paylaşan çift geçtiğimiz günlerde magazin haberlerine e, röportaj verdi. Birlikte rol aldıkları ilk proje Kalp Yarası olan ve sonrasında bir ilişkiye adım atan çift yeni projeler hakkında güzel haberler verdi. İşte haberin detayları sizlerle paylaşıyoruz. Hoşça kalın.